Öğrenme güçlüğü normal zekaya sahip, hatta normal üstünde zekaya sahip olan çocukları kapsamaktadır. Öğrenme güçlüğü çocuğun okumasında, yazmasında ve matematik becerilerinde zayıflık olarak zorlandığı alan olarak kabul edilmektedir. Okumada güçlükler sesleri birleştirememe, hece farkındalığın zayıf olması, harfleri ekleme ya da eksik okuma tarzında olurken yazmada güçlükte eksik harf yazma ya da fazladan yazma, bazı harfleri unutarak yazma gibi. Matematik becerilerinde de zayıflıklar oluyor. Ritmik saymaları ezberlemede, toplamada, çıkarmada, bölmede gibi zorluklar yaşayabiliyor. Tanı konulduktan sonra çocukların hangi alanda zayıflıkları varsa, yani zorlandığı alanlar varsa öncelikle o kısımlar iyi tespit edilmeli. Ama bunun yanında iyi olduğu alanları da tespit edilmesi gerekiyor. Mesela okumada güçlük çeken bir çocuğun daha fazla okuma alanında çalışılması, yapılması lazım. Ona da öğrenme güçlüğü programı uygulanması lazım. Çocuğa uygun bir eğitim planı hazırlanması gerekiyor. Yani hangi alanda güçlüğü varsa o alanla ilgili çalışılma yapılacak. Ama bu demek değildir ki iyi olan alanlarının da çalışılması, daha iyi seviyeye getirilmesi gerek ki çocuğun iyi olan alanları çalıştırıldığı zaman özgüven artımı konusunda çocuğa çok faydalı olacaktır. Ailelerin tutumu çok önemlidir. Çocuğa yaklaşımı öncelikle zaten ilk tanı aldıktan sonra ailelerde bir şaşkınlık, üzüntü, hepsi bütün duyguları yaşayabiliyorlar. Bu konuda ailelere destek olunması da gerekiyor. Biz çocukla çalışıyoruz ama ailelere de danışmanlık yapmamız gerekiyor. Her ders çıkışında ailelere dersler neler yapıldı, hangi yol izlenecek bu konuda mutlaka bilgilendirilme yapılmalıdır.